Herkese selamlar arkadaşlar.
Aleykümselam mübarek, sağ ol.
Ben PUBG Brave yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Bilal'le beraberiz ve ekibimize yeni katılan minik bir arkadaşımız var. Şöyle size güzel tadında bir gameplay videosu çıkaralım dedik. Umarım videoyu beğenirseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. İyi seyirler. Oğlum herkes indi la.
Harbiden de drop olduk ha.
Sen bir daha bir şey rica etme, olur mu?
Oğlum şaka maka da harbiden drop olduk.
Adamlar basmaz bağırıyor AVM benim, AVM benim diye.
<laughs> Dur dur bak şurayı alırsam çıkarız biz buradan temiz temiz.
En arkaya alabilirsek çok iyi olur, biliyor musun Bilal? Tamam tamam, buraya gelen yok, gelen yok buraya, tamam.
Aldık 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 aldık.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Buradan tertemiz çıkarız, çık. Of ne diyorsun sen?
AK Bizon, tamam, benim silahlar burada.
Nerede bunlar?
Benim silahlar burada.
Aga şu taraftayım. Yani buradayım.
Bilal ben sendeyim, sendeyim.
Adamlar şurada bak.
Ben çıktım yukarıya doğru.
Alayım abi.
Osman gel abicim, sen de bizle oyna.
Alttan geçiyorum ben de.
Siz de mi oynayın abi? Normalde de tek bırakıyorlar da abi.
Alttan ilerliyorum sen üstten.
Bir kask aldım. Önümde. Önüm dolu.
Buradayım.
İyisin abi.
Oynadım benle.
Hadi be.
Yapma Bilal. Oy önüm.
Size dönemedim. Osman atsana lan adam önünde.
Arkam da dolu, önüm de dolu.
Osman.
Aferin Osman. Ananı. Oy.
Osman ne yapıyorsun ciğerim?
Bir adam daha var.
Kardeşim geldik geldik geldik, düş.
Neyse bana yazar geliyorum ben.
Adamı. Abi bütün adamları sen vurdun zaten.
Buradan genellikle bir araba çıkıyor.
Aferin Osman. Bir can tazele Osman burada. Gel abicim. Sanki bir kilim daha olacaktı benim.
Ay onu sanmış olabilirim herhalde.
Yo sen çalamazsın ki paşam.
Adam var.
Olsun adam, olsun adam, sorun değil de.
Araç yok mu lan?
Abi şu bizon vazgeçilmezim, ben bizona geçeceğim. Osman gel abicim benimle. Paşam gel. Ha, oradan mı çıkıyorsun?
Bak motor.
Tamam. Aferin tamam. Ha atladılar. Gel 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 gel
Adam
Hemen 5
gel.
atladı.
dakikadan sizdeyim.
Neydi la o? Şu etkinliğe bu oynayacağım ben. Süpürgeyi almam lazım oradan. Osman öyle çıkma paşam, bodoslama. Bak sağda solda pusuyorlar burada. Bizim haricimizde daha 4 kişi var.
Abi sonra.
Solda solda.
Adam var.
İlin geldi galiba senin. Senin yapacağın iş.
Tam üstümde adam.
Ben aşağıdayım.
Oynadınız bana. Benle oynadın bile.
Aşağıdayım girdim.
Sendeyim abi, arkadayım.
Aşağıda.
Aa, dur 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 dur.
Çok iyi. Tamam.
Ne yapıyorsun? Hatırladın mı beni?
Da bıçaklamasaydın adamla.
Help!
Abi.
Hayır hayır hayır.
Ben bunu yapmasam.
Watch out!
Çektirme kendini. Çektirme kendini.
Abi çekiyor abi.
Help!
Gel Bilal oyna.
Görürsen. Hay anasını satayım ya. Allah Allah bir
Harikasın. Aferin la.
İyisin abi.
Çocuğu kaldır. Çocuğu kaldır önce.
Vallahi birinizi kaldırıyorum.
Geldi. Soldan geldi.
Yok ilk abi kaldırıyor.
Merdiven.
Ya.
Al onu. Al onu.
Orada orada. Şey burada burada.
Watch out!
Bomba at abi.
İyisin iyisin iyisin. Easy. Gel.
Allah bizim abi de iyi ya.
Devamı geliyor, devamı geliyor.
Biri daha geldi. Biri daha geldi. Arkası geldi. Tamam bırak beni. Bırak beni. Bırak beni.
Ay bitmediler ya.
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum.
Tamam gelmeyecek o sana. Tamam gelmeyecek o sana. Ben şey yaparım.
Aşağıdan geliyor, aşağıdan geliyor. Aşağıda biri.
Abi kaldırsana. Buradan geçelim de.
Tamam ben aldım.
Belki de vardır abi. Genellikle oluyor. Alan yakın ya.
Tamam Osman nereye oyna derse oraya oynayalım ya.
Şey, etkinlik yakın. Bak.
Osman ne yapıyorsun Osman?
Osman ne yapıyor?
Çıldırdın mı Osman?
Osman'ım nereye giden derken şu arabayı 2 dakika siz bir kullansanıza.
<laughs>
Bir saniye.
Yanlış tuttum abi ya.
Araç geldi.
Özür dilerim.
Nereye gidersin Osman'ım?
Elinin körüne giderim Safiye.
Gel gel. Gel. Hadi bunu sana saldım tamam mı? Ben Bilal abini alıp geleceğim. Sen takıl onunla.
Şeye sıkıyorlar lan. Tuvalete sıkıyorlar. Tuvalete sıkıyorlar. Tuvalete sıkıyorlar.
Geliyorum abi ben de.
Gireyim burada.
Oyna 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 Bilal. Oyna Bilal.
Diplerine girmiyorum. Ya da gireyim.
Oyna Bilal. Oyna babacım.
Bastım. Adamlar kalabalık bu arada.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Derken helal olsun. Oğlum bu da şey satıyor anasını satayım.
Ulan helal bizi yiyecek ha.
Ben onu bir yiyeceğim şimdi.
Oğlum bunu bıçaklıyorlarmış la. Bıçakla daha rahat ölüyormuş. Öyle bir duyum aldım ben.
Helal lan sana abi.
MG var ha.
Ben oynamayacağım MG'yi ya.
Bende var bir tane. İsteyen olursa at.
Tamam. Osman hadi oyna bakalım, MG ile oyna. Bilal hadi kaçalım ya.
Marked a vehicle.
Ya da Osman'ın araca geçelim.
Ben de Hasan abi.
Osman'ın araca geçelim gel.
Şerefsiz mi?
Tek araç yapalım hadi.
Ben sür abi. Ben sürmem.
Bilal sür.
Ben kötü sürüyorum. Ben bir yardıma geleyim dedim size. Siz adamları dövmüşsünüz.
Ya ne zannettin?
Ya.
Ben drop'u alana kadar adamlar yok olmuş. Öyle diyeyim ya.
Soldan adam gidiyor.
Aa, adam. Abi gördüm.
Ya abi kilimi çaldınız.
Onun devamı var ha. Onun orada devamı var. O arkadaşlarını kaldırmaya gitti. Ananı. Umutcan Aydın. Umutcan ne yapıyorsun kardeşim ya? Öyle pusulur mu? Aklımızı mı alacaksın Umutcan?
Ne bileyim abi.
Tokilere gidelim abi, tokilere.
Burada bir Bilal biraz önce bir rezil oldum ha bu arada.
Kuler boş.
Poçinki yap poçinki.
Niye lan oldu?
Oğlum sıkamadım la adam araçta giderken.
Yemin ederim. Vah arkadaş be. Hep diyorum sana yaşlandın diyorum. Bırak şu işleri artık diyor.
Abi yaşlandık ne yapalım ya. Yaş geldi 54'e.
<laughs> Dinlemiyorsun beni.
Ama geçen videoda 48 yaşındaydım değil mi? 2 günde 6 yaş büyümüş olamam.
Yani.
Oynadın ses oynadın baba. Bak ses bu sağdan geliyor, sen hala dikine dikine gidiyorsun ha.
Abi araba böyle uçtu bak.
Ağzına
Araba öyle uçtu. Benlik bir durum yok derken. Neyse hadi uçalım. Hiç öyle uğraşmayın ya, uzaktan bakın. Dipten dalayım. Abi bir tane sen
Lan.
ben dalıyorum.
Kardeşim geçmiş olsun. Geçmiş olsun, bilmeden vurduk sizi. Osman yumruk yok, arkamızdan sövdürme la bize.
Yok abi ya bir şey olmaz.
Aman Osman'ım.
Ne diyecekler?
<laughs> Osman da ha.
Ne diyecekler?
Derlerse VS'de varız.
Bilal seninle aynı kafada ha. Önüne geleni yumruklayacak.
Ne diyecekler
Abi
I got
diye.
her maçta böyle ki.
supplies.
Her maçta tava atalım insanlara. Ya da yumruk.
Sağdan ses aldım.
Kötü bir alışkanlık abi.
Evet. Sanki şu binada.
Kilise taraf sanki.
Ben önümde gibi hissettim ama oy buradaymış, tamam.
Hadi amele deneyeyim mi?
Öyle artık. Bir daha var. Bir daha var burada.
Dalıyorum.
Hadi Osman, yapabilirsin Osman.
Ay dur, yumruk atacağım.
Aferin. Botmuş.
Yumrukla öldürdüm adamı.
Adamsın Osman be. Osman Bey neler yapıyorsunuz ya?
Şurada adam atlar şuraya.
Ne? Ne oluyor?
Helal için. Abi kaçtılar gördün.
Yukarıda.
Gördüm gördüm. Solumda da var, karşıda da var.
Geçiyorum sana.
Bilal seninkini vurdum ha.
Kimi?
Seni etkinlikte vuran çocuk vardı ya.
Ha.
Onu vurdum.
Abi şurada adam var.
Biliyorum ağaçta da adam var.
Ağaçtakine biraz sıktım.
Abi AMR indi.
Arkaya doğru kaçmaya çalışıyor.
Tamam ben oradayım zaten Biloş, korkma.
Helal için.
Karşı binalardan sıkıyorlar bu arada.
Burada bir tane var abi.
Siz onu darlayın abi.
Ne?
Tamamdır.
Ben bir şu tepeyi alıp şeye bakacağım ha.
Abi burada adam vardı, ben gördüm.
Şu binalarda adam olacaktı evet. Osman doğru görmüşsün.
Burada bir tane adam görmüştüm ben AMR denerken.
Sen bence öyle oynama Osman. Ah tamam. Güzel lan, aferin sana.
Helal lan sana.
Tamam.
Derken devamı geldi.
Ben şu an adamlara dalamıyorum.
Kardeşim.
Oğlum ne yapıyorsun? Düşmanımı bombalıyorsunuz anasını satayım.
Şinşua'yı vurdum. Var mı infomuz?
Lan Allah kahretsin. Mermim bitti.
Lan! Hadi lan! <laughs>
<laughs>
Lan MG yapmıyor.
Oy.
Bilal sana biri deniyor.
Arkadan sıkıyorlar abi.
Oğlum bana sıkıyor.
Allah kahretsin.
Bir nak.
Geldim abi.
Osman'ım tut Osman'ım.
Tamam bu da bitti.
Bu ileriden biri araba geliyor.
Arkadan bir yerden çıkıyor başkası. Araç geldi. Bırakma bırakma Osman. Osman.
Ya, ya adam beni
Neyse devam et devam et devam et. Oyna oyna. Adam oyna.
Ne oluyor ya o zaman?
Neredesin abi?
Lan oğlum nasıl jiroskopsun sen la?
İyi aldıysan.
Bir aldım. Oy. Bir daha var. Mermim bitti Bilal. Bilal mermim bitti.
Bir daha var.
Abi biraz daha bekle söyle, çok kalabalık şu an.
Ananı.
Dur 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 dur.
Dur abi.
Lan bot takım. Ananı. Ne botu?
Lan lan.
Oy.
Abi. Sonlarda hep şey oluyor ya. Çok canımı sıkıyorlar.
Çık işte ya öl. Planör mu?
Ya ben kullanıyorum.
Ha sen misin?
Yukarıdan bakayım dedim oğlum, ne yapayım?
İyi. Ha burada burada. Benim önümdeler.
Hallettim onu. Helal ki. Zan diye çakılmam yok mu benim de buraya? Güm.
Abi önüme çakıldı.
<laughs>
Yes.
Victory
Adam adam dedim önüme
He.
belongs to us.
Gençler, elinize sağlık.
çakıldı anasını satayım.
Öpüyorum sizi.
Eline sağlık aga.
Eline sağlık abi.
Eyvallah canım.
İyi oynadık ya.